Evet, kargalar gidiyor. Nasıl? Beğendin mi uçurtmanı?
Evet.
Kim yaptı?
Ben tabii ki babiş yaptı.
Ben yaparsam dünyanın en güzelini yaparım. Bak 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 bak. Düşersin ama.
Çünkü ben uçurtmaya ben bunu evde uçurtacağım. Dünyanın en güzel uçurtması benim oldu.
Evet kızım.
Babiş bir tutar mısın burada?
Değil mi?
Sen.
Öyle yaparsan yırtılır.
Tut, bir tut. Ben şunu halledeyim.
Evet arkadaşlar, kızımla beraber bir uçurtma yaptık. Uçurtma mı bizi uçuruyor, biz mi onu uçuruyoruz? Hiçbir şey anlamadım. Sen bir şey anladın mı kızım?
Ben de anlamadım.
Sen de anlamadın değil mi?
Hayır. Bak çözülüyor.
Ne olacak bizim bu imtihanımız? Çözme orayı, çözme. Orayı çözersen seda bozulur.
Ne?
Orayı çözersen bozulur.
Sen ver. Artık verebilirsin.
Düşersin bak. Öyle yapma, sesin yankı yapıyor.
Yaşasın! Uçurtma! Yapma!
Düşersin, hadi gidelim hadi.